Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Easy Obby oynuyoruz. Yani bildiğimiz Obby oynuyoruz. Şu an ben bir parkurun ikinci kısmına geçtim. Dur, video başlamış mı? Aynen başlamış. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Dün ben bunu oynayacaktım. Habire konsolum bozuluyor. Bir böyle bir bir an e, bir bug oluyordu, habire böyle oluyordu. Bir de e, şey elim bunlara basmadığı halde, hani şurada speed coil yeşil falan, yeşil sarı var ya, onları basmadığı halde geliyordu. Ondan oynayamıyordum ve videoyu iptal ettim. Bir şimdi bir iki tane çektim ama olmadı maalesef ki. Başlayalım. Adamım, yanlış yapma. Easy Obby, easy peasy. Anladınız mı olayı? Merdivenden hızlı biz hızlı. Ana tam da geçiyordum ha. Nasıl bir şanssızlık. Bir dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir kısmını geçtim. Bu arada adam buradan geçti diye ben de geçiyorum. Ah, görmedim ama ya. Kapılardan gözükmüyordu ki. Bir dakika, ekrana bir şey bulaştı, oynamadım. Tamam oldu. Hop bak geldik. Şimdi easy peasy olan yere gelelim. Arkadaşlar buradan geçemez miyiz? Geçemeyiz aynen. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Easy peasy olan şeyler her zaman hard peasy oluyor. Peasy'nin ne olduğunu bilmediğim için hiç peasy'ye bakmadım ama hard zor olduğu için. Hoppa geçtik. Yavaş animasyonlu geçiş. Severiz. Hoppa. Hoppa. Buralar noob'ların işi, noob'ların. Ben ise neyim? Yazarım. Azarım. Atarım. İşe gel, işe gel, işe gel. Allahu Ekber. Öldük, öldük, patladık anam. Öldük, öldük, patladık anam. Öldük, öldük, patladık anam. Yine sonda takıldık.
Kızın yaptığı gibi yapacağım. Aynen kanki, güzel güzel. Senin parkur yeteneklerin güzel. Ama benimki tablette olduğu için az bir şey kasılıyor. Checkpoint'imizi de çektik. Çekiyoruz ya point'i. Ya boş ver. Checkpoint. Checkpoint alıyoruz ama çekiyoruz, point alıyoruz. Point demek puan demek benim bildiğim kadarıyla. Boş ver. İşi ben de anlamadım. Anlamadıysan konuşmayacağım. Hoppa. Arkadaşlar bir dakika durduracağım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah. Dur, devam ediyor mu? Ediyor. Aynen. Haydi başlayak. Easy peasy. Biraz hardlaşmalıydı buralar. Aynen öyle. Abi bu renklilerden ne yapacağız? Hiçbir şey olmuyor. Ha yok mu oluyor? Bu muydu ya? Easy peasy'ler için bu bir hiç. Burada mı? Hiç yok olmuyor. Abi ben burayı biliyorum. Basıyor basıyor basıyor. Burayı da biliyorum. Ulan düştüm he. Biliyordum kesin düşeceğim diye. Roblox çünkü bunları çok insanları öldük dedim. Ölmedik. Hızlıyım dedim, biraz yavaş git. Yavaş gidiyor. Ölü gibi gidiyorsun diyorlar. Geçiyor. Abi sen buralardan nasıl geç? Ya ciddi söylüyorum, geçemeyen. Aa çok pis kastı. Feritet. Bebek köyü. Abi dur. Dur ya, nasıl geçemiyorum? Ben proyum, bir dakika. Prolar geçer bu. Dur ya. Ben proyum, bir dakika. Teyzeciğim. Prolara biraz yer aç. Geçebilsinler. Ama koltuğumda değilim ya. Bir dakika. Geçebilecek miyim? Hadi. Koltuğum olmasa bile geçebilirim. Geçebilirim, koltuğum olmasa bile geçemem. Red Zone. Allah'ım. Ulan P U B G ile konuşurken. Red Zone. Dın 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 dın. Ulan ne güzel gidiyordum ha.
Galiba geçiyorum. Geçenziye. Geçtik be. Ya buralar noob işi noob. Yani prolar da geçemez de buraya. Yani ben bir pro değilim. Yusuf, uyandın mı sonunda? Gel, gel video çekiyordum gel. Yemek mi? Ulan sen nasıl acıkıyorsun? Dur bekleyin. Arkadaşlar Yusuf'a yemek doldurup geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi mor mu kırmızı mı? Kırmızı bence. Ulan ben de bu rengi mavi zannettim. Ah bu kız düşmediğine göre ben de düşmüyorum. Noob'um. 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 Bu sefer sarı. Arkamdan yok mu oluyor? Ah! Mavi gelir mi sizce? Geldi. Ha taktiği buldum ben buralar. Bulamamışım. Geldik bura. Abi çok sinir oldum. Oğlum basmadım hiçbir şey. Ulan hiçbir şeye basmadan nasıl giriyorum ben? Ha bak buna bastım. Buna bir şey demiyorum. Buna da uçtum. Yani uçan zi. Buna da Vallahi ben bir şey demiyorum. Geçince geri geliyor. Şaka. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Ben noob değilim. Oha! Orada tuzaklı mı? Tuzaklıyız. Abi basmıyorum lava. Ora galiba tuzaklı. Köşelerden gitmek en mantıklısı. Ah düşeceğim. Kesin burada düşeceğim. Sonda ölürsem var ya çok pis kızarım.
Geçtim be. Ah, burada da yok oluyor. Ay merakımdan böyle arkama bakıyorum. Arkadaşlar hatırlıyor muydunuz? Az önce orada geçmek istedim orayı. Atlayacaktım ama atlamadım. Neden? Çünkü geçemeyeceğimi biliyordum. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Oha. Nasıl gel? Bir dakika, oradan geçmek imkansız mı? Bence oradan geçmek imkansız değil. Noob'lar geçemez. Ben de bu videoda noob'ları taktım. Hoppa. Burada neymiş? Ulan seni mi bekleyeceğim? M N K iki iki seksen üç yirmi iki bin iki yüz seksen üç. Matematiğin yok diyenler demesin sakın. On numara matematiğin vardır. Oğlum ya ben seni mi bekleyeceğim? Attım seni, görüyor musun? Acımam millet. Aa, kesin düştüm. Kesin düştüm dedim ama düşmedim. Aman buradan bas gitsin düşersek de. Aa. Ya buranın noob'larını al. Ben noob değilim. Allahu Ekber. Ama ben konsolu şey yapamıyorum. Arkadaşlar ben noob değilim. Şaka ettim. Noob'lar da geçebilir. Az önce galiba bu adamı ben noob dedim. Ondan buraya kadar geldi lan adam sağ sağ. Demedim mi noob'lar ge- geç noob'ların yeri diye dedim. Ben neyim? Pro'yum. Burada burada pro'ların yeri olmalı. Şaka be. Burada yalakalığı kesin. Yuh, ora ben. Ora bence tuzaklı. Hemen geçmemiz lazım. Allah'ım, adam ne yapıyor ya? Adam üstümüze üstümüze tepiniyor. Ya oha! Ne oluyor Allah aşkına? Oyunun bug'ı çıktı. Geçin lan. Abi dur ya. Hah. Ora kız nasıl düş? Ulan ben de aynısını yapıyorum. Oyun niye bende habire bug'a giriyor? Temiz küfürlük bura. Şaka. <laughs> Yo! Vallahi ağlayacağım. Oha! Ulan yok! Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay dermiş. Buraya geçmeyene kadar video bitirmeyeceğim. Geçsene kanka. Oğlum ben niye geçemiyorum? Ben böyle giyindim diye mi artist gibi? Ben nasıl geçemiyorum? Ben nasıl? Abi. Ne zaman bura noob'ların yeri desem şey oluyor ya, geçemiyorum o tarafı. Oğlum bu ne? Ya bu haritalarda vallahi bu sorun var. Ya da benim tabletimde bir sıkıntı. Bir şey deneyeceğim.
Yuh! Lava basmadım, bir şey olmadı ya. Ben var ya şu an bu, bu sıkıntı olmasaydı beş defa bitirmiştim. Hatta beşten daha. Durmadan basacağım abi. Artık nereye kadar geldiyse. Dur bura. Tam geçeceğim. Geçeceğim. Pes etmek yok. Pes etmek yok. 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 Varmış lan. <laughs> Ya yetti. Bıktım. Ulan yetti lan. <laughs> Delireceğim. Arkadaşlar aranızda böyle olanlar yorumlara yazsın. Lütfen yazsın. Roblox bu sorunu düzeltsin. Abiler, ablalar, Robloxçular. Lütfen yorumlara yazın böyle olanları. Roblox'ta inat yapsın. Silsin. <laughs> Ben sil. Bu sefer geçeceğim. Sessiz olacağım, geçeceğim. Gaza geleceğim. Tipine tükür. Buradan sonra elenirsem aman geç gitsin. Geç gitsin. Hünerlerimi gösterme vakti geldi. Hünerci. Yuh. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Ya da dur, son kez deneyeyim. Tamam, anlaşıldı. Görüşürüz ve bay bay.